Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Evet, hastaneden elhamdülillah çıktık. Evimize geldik ve videolara devam ediyoruz. Tabi seste biraz şey kaldı. Ciğerlerde biraz etki kaldı. Hani ilaç tedavisine devam edeceğiz 1-2 gün. 10 günde istirahat edeceğiz ama bu hastalık ciğerlere biraz yerleştiği için belki aylarca da böyle konuşmamıza biraz dikkat etmemiz gerekecek diye düşünüyorum. Neyse. Şimdi gelelim ses testimize. Şimdi Nubia Z30 Pro'da sesle alakalı gerçekten çok fazla özellik var. Şimdi bazı dostlarımız şöyle bir şey yazmıştı bir önceki ses testlerimizde. Ya böyle ses testi mi olur? Hani FLAC müzik denemedikten sonra ne anlamı var? Şimdi birincisi, biz zaten videolarımızda neden YouTube'dan test yaptığımızı söyledik. Çünkü milyonlarca insan YouTube üzerinden video izliyor, müzik dinliyor, program izliyor, program dinliyor, konu dinliyor vesaire vesaire. Yoksa biz de bu klibin orijinali zaten bizde var. Hani orijinalinden eskiden yaptığımız gibi bir tane MX Player'la test yapabilirdik. FLAC dosya da yükleyebiliriz. Hani FLAC dosyayı için de en son yorum yazan dostumuza demiştik. Telif yemeyeceğimiz güzel müzik, FLAC müzik varsa bize gönderin. Telif yemeyeceğimiz FLAC müzikler. Onları da bir sonraki testlerde deneyelim. Yani bunu yeri gelmişken bir daha söyleme gereği hissettik. Şimdi bakın ekranı gene ikiye böldüm. Nubia Z30 Pro'da bakın ses ayarlarıyla alakalı şöyle çok güzel şeylerimiz var. Birincisi bunu açıp kapatabiliyoruz ve seste tabii ki farklılık oluşturuyor. Kulaklık ayarlarımız var. Bunu biraz Xiaomi'den esinlenmişler gibi geldi bana. Hani buradaki gerçekten şu kulaklıkları seçtiğiniz zaman kullandığınız kulaklığa göre ses baya baya değişiyor. Şu an tabii ben kulaklıktaki durumu size anlatamayacağım için kulaklıkla herhangi bir testi yapmıyoruz. Onun harici bakın şurada kişisel ses tercihleri var. Ben burada müziği aldım. Çünkü burada müzik en güzeliydi. Normalde Xiaomi'lerde dinamik ya da akıllı gibi seçenekler var. Onlar da onu seçiyorduk. Çünkü dinamik ya da akıllı daha güzel bir ses veriyordu Xiaomi'lerde. Xiaomi'de de tabii ki müzik modu vardı fakat müzik modu ne hikmetse dinamik ya da akıllıya göre biraz seviyeyi düşürüyor.
Ha, tabii şunu da diyebilirsiniz. Hocam sesin çok yüksek olması kaliteli anlamına gelmiyor. Tabii ki gelmiyor. Hani çok yüksek bağıran bir ses kulakları tırmaladıktan sonra bir anlamı yok. Ama Xiaomi'lerde akıllı mod ya da dinamik modu gerçekten orantıyı güzel sağlıyor. Siz dinlerken, videoyu izlerken size daha değişik geliyor olabilir. Şu an benim duyduğumla sizin duyduğunuz tabii ki aynı ses olamıyor. Siz artık duyduğunuz kadarıyla bir bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Ama en azından ben de burada size bir şeyler anlatarak sesin ne kadar iyi ne kadar kötü olduğunu bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Şurada kişisel tercihler var, equalizer ayarı var. Bunları ben hiçbir şekilde açmıyorum. Çünkü diğer cihazlarda da equalizer ayarları oluyor. Hepsini standart tutuyoruz. Şimdi yapacağımız test şöyle olacak. Şimdi Xiaomi'ye geçtiğimiz zaman Xiaomi'de ben bunları yeniden size göstermeyeceğim. Çünkü bir önceki testlerde zaten Xiaomi'lerin bu tip ayarlarına bakmıştık. Sadece şöyle bir şey yapacağım. Daha yenilikçi bir şey olacak. Üstteki desibeli ölçeceğim ve alttaki desibeli ölçeceğim. Daha sonra desibeli kenarı koyacağım ve iki telefonun dinleyerek hangisi daha güzel ses veriyor ona bakacağız. Çünkü desibel bazen daha yüksek ses verebiliyor. Yani ölçüm onu gösteriyor. Ama kulakla duyduğumuz sanki diyorsun daha az desibel veren daha güzel ve daha yüksek ses veriyormuş gibi geliyor. Öyle bir hissiyat oluşuyor. Sonuçta desibel ölçümü tabii ki en doğru ölçüm olacaktır. Sonuçta daha yüksek desibel veriyorsa daha yüksek ses verecektir. Ama işte bu daha kaliteli anlamına gelmiyor. Mecburen şöyle yapacağım ve şu şekilde yapacağım bilginize. Şimdilik şöyle dursun ve başlayalım. Sesimizi son ses olarak açıyoruz ve başlıyoruz. Bunu da maksimum yapıyorum. Daha fazla devam etmiyorum. Yoksa çok uzun bir <laughs> video olacak. 95 desibel diyebiliriz. Maksimum çıktığı değer. Alt hoparlöre bakalım.
99.3'e kadar çıktım. Yani 99 desibel diyebiliriz. Evet, bu Nubia cihazımızı şimdi Xiaomi Mi 11 Pro'ya bakalım. Evet, Xiaomi Mi 11 Pro'yu aldık. Biliyorsunuz Harman Kardon ses sistemi ile ortalığı yıkan bir Mi 11 serisi geldi artık. Zaten kanalda birçok testimiz var. Harman Kardon açık vaziyette, az önce söylediğim akıllı olan kısım burasıydı. Akıllı mod açık. Şu an tabi ekranın altında kaldığı için gözükmüyor. Müzik modunu bırakmıyoruz. Bu şekilde kalıyor. O zaman şöyle başlayalım. Yeniden bunu sıfırlıyorum. 95 desibel üstte aldık. 99 desibel alt tarafta almıştık Nubia'da. Son anda 96 desibele çıkarak <laughs> Nubia'nın bir üstüne çıktı. Bakalım alt taraftaki durum ne olacak? Hemen şöyle ayarladık.
Fireflies, I'm killing little pieces. It's a dying light.
101.7 gerçekten <laughs> bayağı yüksek. Bu demek oluyor ki Nubia Z30 Pro'ya göre Mi 11 Pro üst tarafta 1 desibel, alt tarafta 2,5 desibel daha yüksek ses veriyor. Peki yan yana bakalım. Yan yana dinleyelim. Gerçekten yan yana dinlerken de böyle bir fark oluşacak mı? Artık desibeli ben kenara koyuyorum. Hemen yanına Nubia cihazımızı da getiriyorum. Kaldığımız yerden devam edelim bakalım durum nasıl bir hal alacak. Yani desibele baktığımız zaman gerçekten Mi 11 Pro daha yüksek bir ses veriyor. Evet, aynı yerde kalmışız. Şöyle devam edelim.
We all came from dreams we had, love we shared is where we all came from. Dreams we had, love we shared. This is what we're waiting for. Summer in the hills, those waiting for. Summer in the hills, those hazy days I do remember. Hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet. We were running still, had the whole world at our feet.
Şimdi şöyle bir durum var tabii. Yan yana dinlerken de fark ediyoruz ki Mi 11 Pro daha güçlü bir bas veriyor. Nubia Z30 Pro ise böyle bir surround ses, hani böyle etrafa ses hacimli olarak yayılıyor gibi bir havası var. Ama baslardan dolayı Mi 11 Pro daha güçlü bir ses veriyor. Belki o baslardan dolayı zaten desibel ölçümünde biraz daha fazla çıktı.
Watching seasons change, our roads were lined with adventure. Watching seasons change, our roads were lined with adventure. Mountains, mountains
Kesinlikle Nubia Z30 Pro daha hacimli bir ses veriyor. Daha net geliyor ses.
away, couldn't keep us from the sea.
Wish we could turn back time.
Couldn't keep us from the sea.
Wish we could turn back time to the good old days when the to the good old days when the mama sang us to sleep, sang us to sleep. But now we're stressed out.
Like diamonds in the
But now we're stressed out.
like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond.
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.
Yani baktığımız zaman ikisinin de sesi birbirine yakın gibi duruyor aslında. Fakat daha hacimli, daha baslı bir ses veriyor. Desibel ölçümünde ama gördük ki Mi 11 Pro daha yüksek bir ses veriyor. Ses kalitesi olarak da zaten ikisi de kaliteli. Gerçekten ikisi de kaliteli. Kanalda bundan önceki videomuzda kamera karşılaştırması yapmıştık. Orada fotoğrafları bir kenara bırakalım. Video kaydındaki ses olayında da Z30 Pro bana daha güzel bir ses kaydı yapmış gibi geldi. Daha temiz. Gürültü olayını daha iyi süzmüş gibi gelmişti Z30 Pro. Yani Z30 Pro'nun ses kayıt özelliği de Mi 11 Pro'ya göre daha güzel gibi geldi. Ama tabii video kalitesine baktığımız zaman video kalitesi olarak Mi 11 Pro bana göre daha güzeldi. İşte yani böyle farklılıklar oluyor. Fakat ses konusunda hem mikrofon olarak hem hoparlör olarak gerçekten Z30 Pro olmuş. Harman Kardon bir ses sistemi olmamasına rağmen bakın çok iyi ses veriyor. Aslında F3 Pro ile de Mi 11 Pro'yu kıyaslayacaktım. Onu da artık başka bir videoda yaparım ya da gerçekten ihtiyaç var mı bilemedim. Yorumlar kısmında yazın. Eğer istiyorsanız Poco F3 Pro ile Mi 11 Pro'yu da kıyaslayabilirim. Çünkü biliyorsunuz Poco F3 Pro da çok güzel bir ses veriyordu. Çünkü mümkün mertebe bütün yorumları okuyup ilgili bütün arkadaşlara da cevap vermeye çalışıyoruz. Durum bu. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Bir daha söylüyorum. İki ses, yani iki telefonun da sesi çok güzel. Desibel olarak Mi 11 Pro daha yüksek ses veriyor. Baslar daha güzel. Daha hacimli bir ses veriyor. Dolayısıyla kişiye göre değişir ama daha net bir ses vermiş oluyor Z30 Pro. Sizleri her zamanki gibi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.